Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün 22 Mart 2024 Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Bugün hava soğuk olduğu için pazarımız durgun. Şöyle yine de sizlere küçük bir görüntü alacağım. Bugün kar yağdı. Uzun zamandır yoktu. O yüzden de belli ki çoğunun kar lastiği yok. O yüzden de pazarda bu şekilde bugün.
Tamam hakkını verdim. Ben buna kurtarmıyorsa kurtarmıyor.
Bak hele.
Artıralım.
67,5 atarlar lan.
Ha ben 10 kağıt almadım bundan dinlemek kitabı.
2,5 daha ver.
Maaşını 100 kağıt
Konuşma lan. 2,5 daha ver.
Bir sene yok vermeyeceğim sana.
2,5 daha ver.
Ha Ömer beni kırmayacaksın.
2,5 daha koy la.
Beni kırmayacaksın. Yok.
Bak hele.
Hiç kırmayacaksın.
Beni dinle la Hüsnü.
Ha beni kırmayacaksın.
Zarar ediyor inan ki daya vallahi bak.
Ne diyorsa da vereceğim.
Ya.
Oruçluk ya Allah Allah.
Zararına vereceğim. Ben sana niye verdim?
Allah şuna bak hele la.
Zararına mı verdin? Verdim vallahi.
Ama zararına ver.
Ben babana hoşlanıyorum. Yok yok. 10 kağıda kırmadım vallahi bak.
Bak hele.
He vallahi.
Gel la. 2,5 Hüsnü.
65'e yok. İyice verdim.
Ahmet yok ya olmaz ya.
Almayacağım. Almayacağım 2,5.
2,5 daha koyak la.
Zarar ediyor la, kâr değil la.
Zarar etsen de vereceksin diyorum,
Adam zarar ediyor diyor.
Bak bak bak.
anlamıyorsun ki ya. Allah
La şunu
Bak.
Allah.
lan bak hele.
Gördün mü?
Herhalde ben
Bak hele.
67,5 lan
Bilal
buna dana verdim
bak hele.
gördün mü pazarlığı?
abi.
Hemen.
67,5 lan.
Lan baba bak bak.
Bak bak.
Ahmet anlamıyor ki.
Ben ne diyorum?
Ben buna 15 kağıt.
2,5 ver, konuşma daha ya.
Yok vermeyeceğim 2,5. Niye veriyorum? Ben buna bunun hatırına 10 kağıt almadım dinlemek kitabımı.
Ver 2,5.
Bak, ulan baba adam.
Ya o gitmiş gelmiş
He vallahi.
La 60 lira
geçmiş ya.
Ya sus 60 lira
ortadan 83 milyara verdim lan.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
deme ya. Ben şu adamı kırmadım, hoşlanıyorum.
Ya. Lan Ahmet.
65 lira adamı kırmadım.
Sana varsa bunu elinden lan.
Ahmet abi bak yine ya.
Sana vermeyeceğim fazla. 65 kağıda götür çıkacağım.
Bak hele dayı,
Seslenme. He,
Yine olur mu?
dayı sen
adamı kırmadım.
Bak hele ya.
boşu boşuna birbirinizi yoruyorsunuz. Şu mübarek günü birbirinizi yormayın.
Zaten 20 milyar azaldı bu bizden ya.
Tamam yormuyorum.
Ya zarar ediyor
Anlıyorsun.
Sizin işiniz olmaz.
bak bak.
Adam zarar ediyorum diyor.
Anlıyorum.
Sen diyorsun ki zarar ediyorsa da yine ver diyor.
Zarar edecek. Ben bunu kırmadım, bu da beni kırmayacak.
Öyle bir ticaret yok ya.
Ya sen anlamıyorsun.
Bak bak Hüseyin emmi, Hüseyin emmi,
Ben buna dana verdim, bunu
Ya bak adam
Hüseyin emmi
kırma.
zarar
Bunu
bak bak.
ediyor. Bak senin evinden yetişiyor bu adam alıp satıyor.
hoşlanıyorum ben, biliyor musun? Ha. Buyur abi.
Hüseyin emmi bak bak ben sana bir şey diyeyim.
Buyur abi.
Şu arabanın masrafı haftalık 7-8 bin lira ya.
Buyur.
Sen öyle diyorsun da değil mi ya?
Ha senin durumun iyi, benden daha seslenme Allah'a diyorum.
La durumu sen de seninki daha
Sen benim gibi gariban.
Ha zekat düşüyorsa
iyi Allah'a çok.
Ya yok.
versin o zaman sana.
Seslenme. He git.
Madem durumu iyi.
Köye bırak giderken.
Köye bırakırız da olmaz.
He Allah ya seslenme.
Sana 73 lira olur.
Yok yok.
73 lira sana olur.
Bak hele beni dinle. 2,5 koyacağım üstüne.
Yok yok.
Yo Ahmet emmi la yo la Ahmet.
Zarar ediyor ya. Zarar ediyor. 3500 lira 68.500 liraya bu malın alışı var. Size verdim mi zarar ediyor öyle.
Ya arada biz de öyle şey olmaz öyle
Türkçe konuşuyor mübarek gün ya.
Diyemem abi adama.
evelallah.
Hangi mal ya?
Neyi koyar iki buçuk iki koy.
Yandaki düve bak.
İki buçuğun amına koy.
Yandaki.
Sağdaki mi?
Hı hı.
Cinsi ne onun?
Montofon kırmaz.
Ne istiyor?
Onlar 75 73 liraya götür diyorlar. O da 67,5 veriyor.
He, 73 lira, o da 63 67 diyor.
Hadi o 65 veriyor pardon.
65 mi?
Ondan bir şey olmaz.
73 lira olur. Daha onu biz parasını bile almadık.
Bak hele ya.
Size Doğru vermiyor ya. Alt üstü 4,5 milyar para kazanacak. Hepsi bu yana.
Abi.
73 milyar olur size. Ya vermiyorsa bize de vermiyor adam. Biz de aldığımız
Çok zayıf ya.
La adam var ya ahırdan beni 500 liraya geri çıkar diyor ya.
adam bize de vermiyor.
Bak dayı bak, belki böyle iyice yanına yanaş.
La koca düve la. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bir tane pazarlık vardı, o da olmadı. Lütfen kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi dağlarımıza kar yağdı. O yüzden de bugün pazar az. Haftaya görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kolay gelsin.